Tek olan diğer varlıklar içinde tam bir benzeri bulunmayan varlıkları bildirmeye yarayan söz.
Tek olan diğer varlıkların içinde tam bir
Aslında şey çok basit fakat soru biraz karışık olduğu için kafanız karışabilir. Bence harf alalım.
harf alayım.
Harf aldık.
Sonda. Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık. Aa ne güzel oldu. Ne o? Ne yazıyor orada?
Ad.
Ha, iki kelimeydi bu.
Ha, tek olan. Bir at mı? Yok.
Değil.
Özel, özel at.
Ne? Özel ad doğru cevap. Aliye Hanım. Aliye Hanım geze geze yarışıyor sevgili izleyenler. Özel ad. Ne yapıyorduk? <laughs> Altı harflerle devam ediyoruz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruya. Samimi konuşmalarda küçük ve sevimli kimselere söylenen bir seslenme sözü. Ay sen ne nokta nokta bir şeysin gibi bir şey.
Cimcime.
Başka? Daha küçükmüş gibi
Minicik.
değil ama ay sen ne değil efendim, diğerine daha yakın.
Cimcime. Minicik.
Ha gibi bir şey değil.
Minnacık. Minik.
E harf alın siz.
Alayım.
Aldık bir tane harf. Ş.
Minnoş.
Minnoş doğru cevap. Yedi harflerdeyiz efendim. Yapım eki almış bir sıfat soracağız e, Aliye Hanım'a. Çabuk kırılıp gücenen anlamına gelen bir sıfat.
Sıfat.
Çabuk kırılıp gücenen kim, ne, ne deriz onlara? Aa, ne kadar nokta noktasın denir genelde.
Kırılgan.
Değil ama çok yakın. Kırılgan değil de
Gücen, gücen.
onun işte onun gibi bir şey. Durduralım mı? Çünkü süre gitti.
Evet.
Ha, şimdi uyduralım. Ne dediniz?
Kırılgan dedim.
Gibi bir şey.
Gücen.
Ben şimdi size yanlışlıkla kötü bir şaka yaptım. Siz
Üz, üzüntü. Yok.
ben, ben buna biraz nokta nokta yalnız dediniz mesela. Ya buna mı nokta nokta?
Üzüldüm.
Değil. Böyle, e, nasıl ne diyeceğiz?
Keşke harf alsaydık.
Üstüne nokta nokta.
Üst, alınmak.
Ha, evet. E, onun gibi söyleyin, deminki gibi söyleyin işte.
Alınmak.
Alınmak değil işte. E, kırılla ilgili dediniz ya demin. Ne dediniz?
Kırılgan.
Ha şimdi bu alınla ilgili deyin onu.
Alıngan.
Alıngan doğru cevap.
Aa.
Aliye Hanım, gözümün içinden kafamın arkasına bakıyorsunuz. Ben hayatımda o kadar boş bakış görmedim. Böyle kır, al, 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 al.
Yok, düşünen insan öyle bakar <laughs> dermiş.
Aliye Hanım.
Ay.
<laughs> Kayboluyorsunuz.
Evet.
İşte orada kaybolmamamız <laughs> lazım. Yanacağız. üç bin puanımız var. Çok güzel bir puan.
Ama dakika gitti.
Ha, yandık ya, bir yirmi üç. Yani bu, bundan sonra uçarak cevap vermemiz lazım.
Evet.
Böyle düşünme vaktimiz falan yok. Ben size söyleyeyim.
Vurayım, bekleyeyim.
Artık harf alacaksanız da ikisini beraber yapın. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. İki harfli mastar almış bu istediğimiz cevap. Bakalım. Ciddiyetten uzaklaşıp yakışık almayacak davranışlarda bulunma anlamına gelen bir mecaz söz.
Bir harf alayım.
Bir harf aldık.
Bir tane daha alayım.
Ve bir tane daha aldık.
Ee, ciddiyetten uzaklaşıp.
Yakışık almayacak. Böyle sulu sulu davranıyor gibi düşünün.
Ha. Gevşek mi?
Gibi bir şey. Sulu sulu.
Sa sav.
<laughs> Editör sorusu yine mutfaktan örnek verdi terbiyesiz.
Ne?
Çok sulu hamura ne deriz?
Cıvık.
Heh.
Cıvıkça mı? Ne?
Hayır canım, sonunda iki harfli mastar var zaten.
Ha, cıvık, cıvıma, cıvıtma.
Cıvıtma doğru cevap.
Aa, iyi gidiyorum.
İyi mi gidiyor? <laughs>
Dakikalar gidiyor da. <laughs>